Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahimçevrük.com için hazırladığım jQuery derslerine hoş geldiniz. Bu dersimde arkadaşlar sizinle birlikte bir checkbox uygulaması yapacağız. Yani hepsini seç ya da hiçbirini seçme ile ilgili uygulama yapacağız. Basit bir uygulama. Hemen jQuery kodumu alıyorum ben. Buradan hemen bir index PHP oluşturuyorum. Yani pardon, HTML oluşturayım. Evet, HTML kodlarımı açıyorum arkadaşlar burada. Şöyle biraz geri çekelim. jQuery dersleri ve İbrahim Çevrük diyorum. Ve script alanı oluşturuyorum arkadaşlar burada hemen. Ve search alanından kopyaladığım adresi yazıyorum. Daha sonra tekrar script alanı oluşturuyorum. Burası benim çalışma alanım olacak. Ne yapalım, bu <clears throat> body alanında arkadaşlar bir tane input oluşturalım. Ve ne olacak arkadaşlar? Checkbox olacak. Checkbox <clears throat> yazıyorum. Name olarak işte ne diyelim, 1 diyelim. Şu şekilde ben sayfamı hemen çağırayım, bir bakayım. Ama Türkçe karakter sorunu çözeyim önce. Firefox'umda şunu da kapatayım. Evet, sorunsuz bir şekilde ne yapıyor? Çalışıyor arkadaşlar. Buraya işte PHP dersleri diyelim. İşte BR atayalım. Şu şekilde yazalım. Evet, gayet hoş. İşte CSS dersleri, jQuery dersleri, curl dersleri diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde alanlarım seçiliyor. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Şunları da düzenleyeyim. Evet, şimdi ben bunu nasıl yapacağım? İlk önce bir tane span oluşturayım. Ve buna class atayım. Ya da atamayayım. Direkt ID atayalım. Seç diyelim. Buraya hepsini seç diyelim. Ve bir span daha atayım. ID diyeyim. Ne denir? Bırak yani. Hepsini bırak. Hiçbirisi ya da seçimi temizle. Seçimi temizle diyelim. Şöyle bakalım. Evet. Ben buraya BR, BR, BR atayım. Alt satıra insin arkadaşlar. Çok da indirmeyelim.
Evet, bir tane yeter. Stil alanına geleyim bir. Minik bir şey yapalım. İşte spanlara margin left 10 piksel diyelim. Evet, şöyle gelsinler. Aynı şekilde inputlara margin left 10 piksel diyelim. Aynı hizada olsunlar en azından. Şimdi bunların üzerine geldiklerinde cursor ne ya? Mouse'umu ayarlayayım. Cursor pointer diyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi tıklattığımda herhangi bir işlem yapılmıyor. Şimdi Java, yani Java diyorum. jQuery komutlarıma geleyim arkadaşlar. İlk önce document ready diyelim. Ve fonksiyon diyelim. Ve çalıştır bana bunları diyelim. Evet. Şimdi ne olacak arkadaşlar? İlk önce ID'si seçe tıklatıldığında diyeceğim. Hemen değişken seçicimi kullanıyorum arkadaşlar. Neydi? ID'si seç olana diyorum. Ne olduğunda arkadaşlar? Nokta click olduğunda bir tane fonksiyon başlat diyorum bana. Peki bu fonksiyonda ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de yine seçicileri kullanıyorum. Bunun yani tıklatıldığında arkadaşlar input'u checked olan, evet, checkbox olan, daha doğrusu checkbox olanları seç diyorum. Each ile ne yapıyorum arkadaşlar? Burada döndürüyorum. Çünkü birden fazla olabilir. Hemen fonksiyon diyorum. Zaten hepsini seç dediysek nedir? Birden fazladır. Ve this, yani seçili olanları ne diyorum arkadaşlar? Checked, yani seç diyorum arkadaşlar. Nedir? Seçi true olarak eşitliyorum. Peki. Aynı şekilde şuna bir bakayım. Evet, bu bununmuş. Şu şekilde şurayı da silersek. Aynısının tersi aslında yazmaya gerek yok. Burayı kopyalayıp neydi arkadaşlar bununki? Bıraktı. Bırak'a da bastığında each ile false değerini ne yapacak arkadaşlar? Döndürecek. Bir sıkıntı yoksa, bir yazım yanlışım yoksa çalışacaktır arkadaşlar.
Evet. Şimdi hepsini seç diyorum. Bakın gördüğünüz gibi hepsini seçti. Sayfamı yenileyeyim. Yenileme gerek yok aslında. Tekrar seç dedim. Seçti. Seçimi temizle dedim. Gördüğünüz gibi seçip temizliyor. İstersek tek tek de kaldırabilir ya da tek tek de ne yapabiliriz? Seçebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi checkbox'larla çalışmak bu kadar basit arkadaşlar. Sadece işte seçimi true ya da false yaparak işlemimizi halledebilirsiniz. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.